Bunu yazdınız ne ya?
Adil davet atsana diyor. Adil T R'deyiz, mal mısın amına? Bak bir de küfür ediyor bana.
Oğlum geçen bize de bunu dediler amına koyayım.
Abi bu ikilinin kavga etmesi büyük patlatıyor ya.
Felaket komik kanka.
Başkadır.
Ne oğlum bu ne, ne?
Yani
Bu mal ne demiş ki linç yemiş am? Niye özür diliyor bu gerizekalı? He. Ne dediğine bak. Yukarı bura mı?
Yok.
Nereye alacağım?
Eder etmez. Ona kalmış.
Ya hocam demek tacizdir abi yani. Yollamış.
Hepsini yazıyorum, hepsini. Yani hepsini yazıyorum. Ya baba nasıl biliyor musun? Yani taciz dediğim baba yani rahatsızlık. Yani gidelim işte tanışma ayağı. Yani
Nereye almam lazım?
Kamerayı alacağız. Kızlar.
He şey burada mı konuşuyorlar?
Durumu kötüye çekmeyin.
Lan!
Aa geldi dur geldi geldi.
Lan! Harry Potter.
Kafalı bağırma göt kafalı.
Tipe
<laughs> Siktirin gidin ya.
Bak tipe tipe. Lan olur oğlum sen niye kızlara taciz yapacağım diyorsun?
Taciz yapmıyorum kral, taciz yapmıyorum. Konuşuyorum sohbet amaçlı.
Lan amına kodumun geri zekalısı. Kamera açıp girip kızları taciz edeceğiz dedin lan.
Rahatsız edeceğim dedim, rahatsız.
Tamam
Ya o ne demek amına koyayım ya?
Rahatsız etmek ne amına kodumun aptalı.
Ben tanışma babında gidiyorum. Rahatsız olacak. Ne yapayım?
Oğlum doğruyu söyle lan. Hiç am siktin mi lan?
Ya ne alaka ya?
Oo kaç kere ya.
Ya siktir git amına
Ama
<laughs>
koyayım ya. Kızım biri sana dokunsa boşalırsın zevkten amına koyayım ya.
Kardeşim Allah inancın olsun. Kaç dakika biliyor musun benim?
Ney?
Ya ne alaka oğlum? Ne oluyor ya?
Kanka bunu çok merak ettim.
Nereye döndü ya?
Söyleyeyim mi sana rekorumu?
Söyle lan.
Kılmam.
Söyle lan.
Dakika.
Ney?
kırk dakika diyorum. kırk dakika. Göt yok mu sende?
Ne kırk dakika? Ne diyor la bu?
kırk dakika.
He?
Nefes nefese kalırsın. Abi yapma dersin.
Ne diyor ya oğlum ya? Ne
Baba hakkından geliyor.
Allah Allah. Bale Yakup. Yakup baba.
Abi.
Yakup baba sen niye bana kaçak dedin?
Kaçaksın baba ya.
Nerem kaçak?
Neden baba vazifeni yapmadın? Vatanı neden korumadın, kaçtın?
Lan yarram sen korudun mu? Amına kodumun oğlu.
Abi, gittim aşçıbaşı olarak yaptım.
Abi konu geçişlere verip ağır böyle bir garibime gidiyor ya.
Aşçıbaşı. ya, Hem de dağlarda yaptım.
sekiz konu konuşuldu.
Dağlarda. Fosur fosur uyurken vatanı görevimi yaptım. Ne
Oğlum benim Türk kimliğim yok. Türk kimliğim yok. Geri zekalı aptal.
Yani çok mu yaptın? Yani kaçak kimlikle mi gittin?
Nereye?
Yine attın. İngiltere'ye.
Lan mal, ben burada doğdum büyüdüm.
Yarabbi. Kimini göster baba ya. Göster kimini göreyim ya. Milleti kandırma kardeşim.
Oğlum sen sen bir şey, sen madde mi alıyorsun?
Yere-
Ha? Amına koydum, kafanı niye sıfıra vurdun lan?
Kafasız ya. Yemin ediyorum kafasız ya.
Bu yayın icabı.
Oğlum bak sana sana o Kicks'ten gelen parayla git be eskorta.
Kontek- Yok ya, escort bataklığa düşürüyor beni.
Ne çok mu kandırdılar seni? Vermeden paranı alıyorlar değil mi lan?
Çok. Yok yok. Yani artık baba kötülük oluyor.
Oğlum bak Yakup, seni sikerim bak oğlum bak. Tacizlik macizlik yapma. Senin amına koyarım bak oğlum.
Bak kardeşim.
Karı kızı rahat bırak lan.
Kızdırma. Yakup babaya kızdırma. Gelirim geçerim arkana bak ha. Akıllı ol.
Lan karı kızı rahat bırak. Sapık.
Karı kızla iş yapmıyorum zaten.
Lan geçen diyordun amına koyayım, yok Virginia alacağım, yok Virginia, yok seks partisi yapacağım.
Yapacağım. O doğru.
Ha?
Partisi başkadır. Partisi başkadır.
Mikrofonda
Benim zevkim. Karışamazsınız.
Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum seni var ya.
Çek.
Seni görsem var ya oğlum gibi severim lan. De.
Oğlum karşıma çıkamıyor. Karşıma çıkmaya götün yok. Vır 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 yapma lan orada.
Lan bak bunları Türkiye'ye gelemediğim için, Türkiye'ye gelemediğimi bildiğin için diyorsun değil mi?
Kereste. Vallahi ben senin gibilere kaç defa susuzlu getirdim, susuz götürdüm. Lan.
Lan yarrak, berberden dayak yediğin videoyu izledim lan geçen. Adam şakır şakır kafana vuruyordu lan.
Oğlum kaçtı benden, kaçtı.
Kim kaçtı?
Üç kişi, üç kişi
Arkadaşlar ben de onu diyecektim. Yakup T V minik gibi konuşmuyor mu harbiden?
geldiler.
Siktir
Kaçtı.
Sana bir soru soracağım.
Vallahi minik gibi konuşuyor amına koyayım.
Sen FETÖ'ye niye ho niye hoca diyorsun?
Baba sen neden örgüte bağlısın? Bana onu söyle.
Ne oluyor oğlum? Ne ne konuşuyor?
Alaka.
Ne diyor şu an ya? Ya ne oluyor oğlum?
Kanka bu adama söz hakkı vermemek lazım.
Bence de abi, ben bak ben ta kaç ay önce söyledim ya.
Bence de vermemek lazım.
Ya, yani yaşına başına bakmadan neden örgüte bağlısın oğlum?
Oğlum bak, bütün örgütlerin Allah belasını versin. Hepsi terörist, hepsi vatan haini. Hadi sen Fethullah Gülen'in Allah belasını versin desene.
Allah belasını versin baba.
Kimin?
Anneme sokayım.
Kimin?
Örgütlerin ne kadar örgüt varsa Gülen de
Fethullah, Fethullah Gülen'in Allah belasını versin de. Onun ve örgütünün.
Fethullah Gülen'in ve örgütünün Allah bin türlü belasını versin.
E niye adamı hoca diyorsun yarrak?
Yok. Kardeşim Türkiye'de öyle hoca diyorlardı. Ben mi diyorum?
O-
Türkiye'de hoca diyorlardı, ismi o. Ben de hoca dedim. İsim neyse odur. Mi çıkarttım?
Oğlum sen var ya Yakup bak. Oğlum sen var ya.
<laughs> Gözün mü açıldı lan göt? Biraz para buldun. Ha, hemen saçını kestin.
Aa.
Hemen tacizlik yapmaya başladın. Oğlum.
Sen var ya sen götsün göt.
Oğlum.
Neden götsün biliyor musun?
Karıyı kızı rahat bırak.
Buldun. Kardeşim dur. Sen neden götsün biliyor musun?
Ne?
Sana izah edeyim.
Söyle.
İki üç parayı buldun. Götün başın oynadı. Karıyı da aldattın, boşadın. <laughs> Nasıl adam olacaksın oğlum ya?
Ne?
Bana.
Oğlum sen harbi...
Karıyı da bıraktın. Gittin başka eve geçtin, lüks eve. Adam mısın lan sen?
Oğlum sen...
Bir örnek, örnek.
Oğlum kendi kendine senaryo yazıyor lan galiba.
Sen harbiden kafanda sıkıntılar var.
Aa, tabii öyle der kaçarsın şimdi de işte.
Karımı yanında arasam göt ol, özür dileyeceksin mi lan?
Lan teyzeni arayacaksın, karım ayağı. Bilmiyor muyuz oğlum bunları? Göster telefonda de ki karım bu, inanalım.
İzliyor mu?
Şimdi.
İzliyor mu?
İzliyorum kardeşim.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Gerçekten
Kameraya göster kameraya.
Tamam bekle yarrak.
ne kadar ne kadar bir şeyi varmayan bir konuyu konuşuyorlar. Ne kadar bir şey varmayan bir sohbet ediliyor şu an ya.
Bekle amına kodumun dal yara bekle. Metçi seni amına kodum madde bağımlısı bekle.
Ee, hadi. Ee, sana beyin taksak ters takla atarsın lan sen.
Yo yo dur. Özür dileteceğim. Ya sen de bir kere aç şu telefonu be karı ya.
Bak. Kameraya göster. Kereste kameraya. Bak bak göstermiyor. Görüyor musun bak. Masa altında tutuyor.
Bu kadar, bu kadar özürlü ya.
Lan sen ne çakalsın ha.
Gerçekten bak.
Abi nasıl kaydettiğini görmek istiyor ya, onu göster.
Tabi.
Neyi kaydetmeyi?
Tabii diyor bir de.
Ya yengeyi kayд nasıl kaydetsin onu göster diyor ya.
Lan karının yüzünü göstereceğim.
Tamam.
<clears throat> Ya ne primi amına koyayım chat, durun ya, bulmuşuz bir tane mal, dalga geçiyoruz ya.
Ne kardeşim?
Sikerim amına kodumun gerizekalısı.
Telefon sesi bile çıkmıyor.
Bir, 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 bin izlenecek yarın gene bir yüz izlenecek amına kodumun aptalı.
Amına koydum gençliği. Telefon sesi bile çıkmıyor. Dur. Telefon sesi bile çıkmıyor. Göt, ben senin gibi R P mi yapıyorum? Göt oğlanı. R P yapan sensin. Ben R P mi yapıyorum?
Bekle lan.
Hadi yine bak. Ha, da bekle da.
Babe. Why is your camera not open?
Bak bak rol yap diyor.
Ya şu
Çakal.
<laughs> Siktir git. Oğlum şunu ya abi ben bunu döverim ya.
Kanka.
Bak yemin ederim ben bunu döveceğim ya. Oğlum ben sinir oldum lan. Vallahi sinir oldum ya.
Kanka gerçekten gülemiyorum bile sinirden var ya.
Oğlum vallahi bak ben sinir oldum lan.
aptal Yakup T V'ye söylesene de iz geri zekalı desene şuna bir.
Böyle konuşuyor.
Gerizekalı.
Yakup T V sen gibi geri zekalısın de.
Why?
Ya de de.
Kimle konuşuyor belli değil.
Yakup T V sen gerizekalısın.
Ha ne oldu lan?
Kameraya göstersene.
Özür dile lan.
Yenge.
Özür dile lan.
Can mı bu yenge?
Özür dile lan.
Kocam mı? Dur konuşmuyor ki bu.
Ne konuşacağım mı bir de oğlum?
Kocam mı bu yenge?
Karım işte mal.
Demedi ki ben koca karım demedi, kocam demedi ki.
Aşkım ben senin neyinim?
Kocam.
Ha?
Kocam.
Ha?
Ha? Hadi özür dile lan.
Konuşmuyor ki oğlum, ne özürü?
Oğlum dedi ya. Biraz bağırarak söylesene beyim.
Ne?
Ha, bırak bu ayakları ya.
Sen benim neyimsin?
Ya niye dedirtiyorsun? What is it?
Ya sen benim neyimsin?
Kocam.
Ha. Özür dile lan.
Tamamdır, özür dilerim.
Ha?
Tamamdır, özür dilerim.
Tamam bey, hadi bye.
You guys funny. I need to watch.
Özür dile lan. Chips baba, taşlarını yerim, özür dilerim de.
Özür dilerim, özür dilerim.
Taşlarını yerim de, ben yanlış bildim de.
Burada baba varsa o da Yakup babadır.
Ha?
Ayık olacak.
Ney?
Burada baba varsa Yakup babadır o da. Ayık olacaksın. Şimdi R P'yi bırak kardeş.
Soundpad mi basıyor? <laughs> Aynı tonda.
Selamünaleyküm,
bu ne?
Sen niye açık açık kamerada diyorsun ki kamera alacağım. Kızlara gideceğim. Kızları rahatsız edip apacık taciz edeceğim diyorsun. Niye? Sen sapık mısın lan?
Ne...
Orospu çocuğu sapık mısın lan?
Annesiz götü olanı sen neden vatan hainiyim diyorsun? Göt.
Oğlum Fethullah Gülen'e hoca diyorsun çünkü.
Ha, sen neden vatan hainiyim diyorsun?
Ney?
Vatansız. Neden vatan hainiyim diyorsun? Vatansız.
Ne zaman dedim lan vatan hainiyim diye?
Aa, kayıtlar dolanmış baba, nasıl ne zaman ya? Kayıtların dolanmış ya. Her yerde bas bas bağırıyorsun. Vatan hainiyim diye. Şimdi R P yapıyorsun gene.
Oğlum.
Reis, restoranda yemek yemeye ne zaman gideceksin?
Allah sponsor geldi mi gideriz.
Ha, Ha?
Paran mı yok lan? Paran mı yok? Amına kodum gözün mü açıldı?
Kanka biz neyi bekliyoruz?
Amına koydum ben sevgili R P mi yapıyorum?
Kanka adam yok.
Parayı buldun, işi bıraktın.
Nasıl adam yok?
Ki?
Davet atsanıza Kadir. Oğlum bu çocuğa söylesenize mal amına koyayım Kadir.
Kanka.
İki kişi var şu an.
Aa, aa yo.
Biri Seco.
Aa, tam oluyor Sercan. Senle birlikte tam oluyor. Daha şimdi toplanabildik kanka.
Abi kafayı yiyeceğim ya. Ben ne izledim ya chat?
Biz nasıl oraya geçtik ya?
Çalışsana.
Kanka yok ya bu adam
Kim?
Çalışsana.
kırık.
Abi bak bu adamın ciddi anlamda
Ya köşesinde eğlensin kendi kendine öyle ya bırakmak lazım.
bence de ben bak ben bunu daha başında söyledim. Siz bana dediniz ki bu adamı dava et, şey yap. Abi bu adam yapılması gereken, bu adamı engelleyeceksin.
Evet.
Bu adamı geçeceksin.
O adamı internetten uzak tutacaksın.
Bu adamı internetten uzak Onu ailesinin bileceği iş bu abi.
Bence her şeyden- her şeyden uzak
Bu yani gerçekten.
Abi bunu devlet vereceği iş. Bu adam bir tehlike.
Ben size söyleyeyim, bu adam ceza meza almaz bir şey oldu senaryoda. Çünkü az çok bence ne olduğunu biliyorsunuz.
Evet.
Ben söylemeyeyim şu an hani. Yine bende kalsın bazı şeyler. O yüzden eee Chips'e de ben buradaki önerim alıp yayınına çıkarmasın bunu abi. Yani gülüyoruz eğleniyoruz ama vallahi ben sinir oldum bak. Vallahi ben sinir oldum ya.
Aptal, aptallığa tahammül yok kanka.
Vallahi ya bu aptallık da değil abi. Bazı hareketleri gerçekten pis bu arada yani.
Ya, ya. Sıkıntıları var, belli.
Harbi pis bu arada.
Abi hiçbir şey demiyorum bunu, ne bileyim.
Vallahi
Alıp götürelim yatıralım hastaneye falan bir.
Abi biz biz niye diyelim ki bunu? Yani aile- Aynen.
Hayır sen demeyeceksin yani. Bunu yetkili olan birisi desin. Bak- Baktığın zaman zaten sıkıntılı hafiften.
Bilmiyorum. Abi yetkili biri niye uğraş, uğraşsın ki? Ailesi gidip şey yapacak. Bu kadar basit ya.
Yetkili biri neye uğraşsın değil işte. Yetkili bir bir şey olduğu zaman uğraşacak. Bir şey olan kişiye olan olacak. Anladın mı demek istediğimi?
Aynen.
Evet bu arada. Kanka ailesi buna selam vermiyordur.
Ya mağdura bir şey olması lazım. Abi aile selam vermiyor değil zaten. Olay
Kanka davet atsana da bana.
지면 되잖아. Touch, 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 touch. Hey, you know you like it, huh?